Kayıttayım.
Şimdi e, Pınarbaşı'nı konuşacağız. Özel, öncelikle İYİ Parti, Pınarbaşı'da sizin başkanlığınız zamanında iyi bir oyla e, e, M H P'de o zaman, M H P'de o zaman ama şimdi İYİ Parti'desiniz.
Evet. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz seçimleri? Sizin partiniz istediğiniz oyu alabildi mi? Nedir durum orada? Önce
Şimdi Kayseri özeline baktığımızda bizim parti Türkiye ortalamasının üç dört katı bir oy aldı. Kayseri genelinde, Türkiye genelinin en az dört katı diyorum. Biliyorsunuz ne kadar oy aldığımızı. Bu da ilçe ilçe değişiyor. İlçelerin özelliğine göre, aday durumuna göre değişiyor. Pınarbaşı'nda ben e, parti olarak istediğimiz oyu alamadık ama Kayseri geneline baktığımızda tabii ki çok daha fazlasını istiyorduk ama e, maalesef bu kadar oldu. Kayseri'de iyi bir oya şu Türkiye konjektürüne ulaştığımıza inanıyorum ama Pınarbaşı'nda o orana ulaşamadık tabii ki.
İYİ Parti olarak ulaşın.
Evet, ulaşamadık.
Peki İYİ Pa- e, Pınarbaşı'nda yaşanan e, olayları biliyorsunuz. Seçimler ertelen, yeni, yenilenecek. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e,
Yaşanan olayları da değerlendirmek gerekirse.
ben doğru bulmuyorum. Öncelikle ora benim memleketim. Şu ana kadar bunların içerisinde hiç olmadım. Hep o memleketin huzuru için uğraştım ben. Ama tüm Kayseri'den sorumluyuz şu anda. Tüm Kayseri'yle uğraşıyoruz. Kendi partimin itiraz ettiğim yerler veya diğer konularla ilgileniyordum. Pınarbaşı'yla çok fazla o manada hemhal olamadım ama Türkiye gündemi üzerinden, Kayseri güzel gündem üzerinden takip ettik. Tabii ki buralardan birilerinin gidip orada Pınarbaşı'nı bu kadar karıştırmaya hakları yok. Bunu net söyleyeyim. Daha da karıştırırlarsa hepimiz devreye gireriz. Pınarbaşı olarak olaylara el koyarız ve hiç kimse de giremez oraya. Öyle devletin dışında, devletin kanunu dışında hiç kimse giremez. Bunlara şey yol verilmemesi lazım. Orada bir seçim yapıldı. Öncelikle her şey, ilçede olduğu gibi orada da bazı eksikler, fazlalar olabilir. Ama e, kanun olarak ne fazlaydı ne eksiydi emin olun ki bilgi sahibi değilim. Ama Pınarbaşı üzerinden çok fazla şu anda gündem yaratılıyor. O bizleri rahatsız ediyor. Bir partili olarak değil, bir Pınarbaşılı olarak, bir İYİ Partili olarak da değil veya eski bir M H P'li veya C H P'li olarak değil. Dursun Ataş olarak İYİ Parti milletvekilliğini bir tarafa bırakıp bir insan olarak orada yaşananlar beni rahatsız ediyor. Şimdi niye iptal edildi, niye edilecek? Emin olun ki çok detaylı bilgim yok. Çünkü benim de başka yerlerde e, işlerim vardı. Yeşilhisar'da itirazlarımız var. Orada sandıklar sayılıyor. Bakın hiç Kayseri gündeminde yok dikkat ediyorsanız. Orada on üç oyla bir fark vardı. Ona rağmen biz böyle kargaşalar yaratmadık. Şimdi e, o e, sonuç İl Seçim Kurulu'na sanırım e, itiraz edildi. Orada nasıl değerlendirilecek? Orada değerlendirmezse Yüksek Seçim Kurulu'na gidecek. Orada değerlendirme yapılacak. Şu anda iptal edildi diye bir, bir süreç bitmiş değil. Ama o gün bittiğinde diğer delillerde e, baktığımızda oradaki diğer arkadaşlarla, diğer e, seçmenle, orada bulunanlarla uzun uzun konuşup değerlendirdiğimde daha net bir fikir sunabilirim ortaya. Ama şu anda kim haklı, kim haksız onu bilmiyorum. Fakat bildiğim bir şey var. Pınarbaşı karıştırılıyor. Pınarbaşı'nı daha fazla karıştırmalarına Pınarbaşılı müsaade etmez.
Etmez, etmeyecektir de.
Etmeyecektir.
Yani bu bu şimdi ben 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 de Yeşilhisar'da itiraz ettim ama bakın diyorum ya, on üç oy fark var.
Türkiye gündemine seçimlerden sonra yaşanan olaylar damgasını vurdu.
Kayseri'de kimse bunu duymadı. Bu kadar böyle e, Pınarbaşı'nın üzerinde tepinmelerini doğru bulmuyorum.
Yeşilhisar'daki durum nedir şu anda, son durum?
Yeşilhisar'da sandıklar sayılıyor. dört sandık falan kaldı. Ne sonuç çıkarsa, varsa orada daha e, yukarıya taşınacak bir iddia, onu taşırız ama yoksa ben başında da söyledim açıklamalarımda, oradaki açıklamamda da söyledim. Bu demokrasi, az bir fark var ve kimsenin hakkı yenmesin ve şaibe ortadan kalsın. İstediğim bu benim.
Peki sandıktaki iradeye karşı.
Onun dışında söyleyeceğim. Evet, sandığa giren irade neyse sandıktan çıksın isterim ben. Onun dışında irade tanımam.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tamam canım.